Şimdi biz yüksek teknoloji makineler üretiyoruz bir anlamda. Binlerce, on binlerce parçadan oluşuyor. E şimdi bu kadar çok parçası olduğu zaman elbette mühendislik açısından baktığınızda daha kırılgan oluyor yaptığınız sistemler. Emniyet ve güvenilirlik standardı yüz milyon saatte bir katastrofik kaza yapacak şekilde tasarlanıyor. Çok parçadan oluşunca o güvenlik seviyesini sağlamanız zor oluyor. Gerçi çok titreşim olacağını düşünmüyoruz.
Evet abi. Titreşim verisi de alacağız bu arada.
Çok titreşim olmayacak herhalde.
Hı hı.
Kaç P S I bastınız lastiklere?
Ee, iki yüz yirmi.
Bak bu önemli bir parça. Görüyorsunuz değil mi? Ben şimdi bu parçaya sık sık vurgu yapacağım. Şu önemli bir parça havacılıkta. Tabii takoz aslında işini çok iyi yapıyor. En az sayıda parçayla çalışan mükemmele yakın bir makine. İşini o kadar mükemmel yapıyor ki uçağın önüne koyuyorsunuz. Ee, ve uçak hiçbir yere gidemiyor. Bütün o bir anlamda mükemmel zincir çöküyor. İşte bunu kaldırmayı bilmezsen, toplum bunu kaldırmayı bilmezse asla uçak da yapamazsın, havacılıkta tarih de yazamazsın. Bunu iyi bileceksin yani. Bu parça önemli bakın. Şundan, bütün bu sistemden daha önemlisi bunları kaldırmayı bilmek. Bir daha tarihimiz akamete uğramasın diye. Çünkü daha önemlisi bu. Bir daha tarih tekerrür etmesin diye. Çok daha önemlisi bu. Biz bunu yapacağız. Bundan sonraki nesiller uzay araçları yapacak. Bizden sonraki nesiller çok daha ilerini yapacak. Ama takozları kaldırmayı beceremezlerse hiçbir şey yapamayacaklar. Yüzyıllardır olduğu gibi. Geçmişten bugüne e, hikayemize baktığımızda takozları e, kaldırmayı başarabilen medeniyetler işte göğe çıkmış, semaya çıkmış. Onun ardından uzaya çıkmış. Asıl maharet orada. Yani takoz hep vardı. Tarih boyunca da vardı ama onları kaldırmayı başarabilmek maharet. Çünkü gerçekten de bir mühendis gözüyle bir mühendislik harikası. Burada maharet o takozları kaldırabilmekte. Sadece teknik, teknolojik olanlar değil, tüm sosyal, kültürel, siyasi, hukuki hepsini kaldırmakta gizli. Bu belgeselin şeyi takoz olsun.